Ateş böceği nasıl ışık saçar? Bir yaz akşamı Elif camdan dışarı bakarken bahçede parlayan minik ışıklar fark etti. "Bunlar ne?" diye fısıldadı. Hemen defterini kaptı ve dışarı çıktı. Karanlığın içinde bir şeyler uçuyordu. Ama sanki ışık taşıyorlardı. Elif eğildi, gözlerini kısıp izledi. "Ateş böcekleri," dedi heyecanla. Peki ama nasıl ışık saçıyorlardı? Elif araştırmaya bayılırdı. Hemen oturdu ve not almaya başladı. Ateş böceklerinin karın kısmında çok özel bir bölüm vardı. Fotonlar üreten küçük bir laboratuvar gibi. İçeride oksijen özel bir maddeyle birleşince minicik bir ışık doğuyordu. Bu ışığa biyolüminesans deniyordu. Elif hayranlıkla baktı. Bu ışık sıcak değildi. Tıpkı büyü gibi ama tamamen doğaldı. Ateş böcekleri bu ışığı birbirlerini bulmak, tehlikeden korunmak ve iletişim kurmak için kullanıyordu. Yani küçük ışıkları aslında bir dil gibiydi. Elif defterine yazdı. Doğa gecenin içinde bile konuşmayı biliyor. Gülümsedi ve o parlayan mucizelere bir kez daha baktı.